Değerli arkadaşlar, güzel insanlar, merhabalar. Yine TR YÖS Ne Sorar serisine devam ediyoruz. Bir matematik bir de IQ sorusu çözeceğiz. İki değişkenli f fonksiyonu için f x virgül x x faktöriyel olarak tanımlanmış. F x virgül y de f x artı 1 virgül y eksi x'e eşit olarak tanımlanmış. Buna göre f 0,10 nedir? X'e 0, y'ye 10 yazarsak, x'e 0 yazdığımız için f1 olacak 0. X'e 0, y'ye 10 yazarsak 10 eksi 0'dan 10 olacak burası. Peki f1'e 10 nedir? X yerine 1, y yerine 10 yazarsak x yerine 1 yazınca f2 olacak. 10 ve 1 yazdığımız için 10'dan 1 çıktı 9 arkadaşlar. Şimdi bunun da eşitini bilmiyoruz. F2'ye 9'u x yerine 2, y yerine 9 yazacağız. 2'ye 9. 2 yazınca 3 oldu. 9'dan 2 çıktı. 9 ve 2 yazdığımız için 7 oldu arkadaşlar. Yine bilmiyoruz. Bunun eşitine 3'e 7'yi yazarsak 3 yazınca 4 olacak. 7'den 3 çıkınca 4 olacak ve 4,4 buraya eşit. Yani onun eşiti de 4 faktöriyeldir. 4 faktöriyelde 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 demekti. 4'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı ve 24 olarak bulunuyor cevabımız. IQ sorumuzda da çeşitli şekiller var arkadaşlarım. 14, 23, 12, 13, 25 olarak ifade edilmiş. Bu şeklin karşılığındaki sayı nedir diye soruluyor. Şimdi burada ortak olan ifadelere bakmamız lazım. Mesela 1 var, 1 var. Burada da 1 var. Hangi şekil ortak burada? Bakın şu şekil ortak. Evet, ters V şekli yani. Ters V'ye 1 dersek şurada var arkadaşlar. Burada da var. Burada da var. Peki 2 ne olabilir? 2 burada var, burada da var, burada da kullanılmış arkadaşlar. Şu ters T şeklindeki ifade bakın. Ters T, ters T, ters T. O zaman ters T 2 oluyor. Peki 3'ler nerede ortak? Burada ve burada var arkadaşlar. Şu şekil, şu şekil 3'e karşılık geliyor. Burada da var 3, burada da var 3. 4 ne oluyor? 1 buysa normal V şeklinde 4 oluyor. 2 ve 5. Zaten ters T var 2. Geriye de şu şekil kalıyor. Bu da 5 olarak bulunmuş oluyor. O zaman burada ne var arkadaşlar? Aşağıda V şekli var. Yani 4 var. Yukarıda şu şekil var 3. O zaman cevabımız 43 olarak bulunuyor.
Bir de sizlerle arkadaşlar bugün gurur duyduğumuz bir olayı paylaşmak istiyorum. Ege Üniversitesi sınav sonuçlarını açıkladı ve değerli öğrencim Sam Ege Tıp'ı kazandı. Burada sizlerin huzurunda tebrik ediyorum. Bütün hayali zaten Ege Tıp'tı. Önceki YouTube videolarımızda da zaten kendisini de görebilirsiniz. Bugün sevinçle beni aradı. Ben de çok sevindim. İkinci sevindiğimiz olay da Meryem ve Abdullah dişi kazandı. Meryem de gerçekten son güne kadar çok bekledi. İyi sınıfımın öğrencilerinden biriydi. Abdullah da yine okuduğu halde tekrar hazırlanan bir arkadaşımızdı. İkisini de tebrik ediyorum. Ege dişi kazandı. Bu şekilde toplamda 22 tane tıp, 10 tane dişimiz oldu. Öğrencilerime teşekkür ediyorum. Bana bu gururu yaşattıkları için. İnşallah sizler de hedeflediğiniz üniversiteleri kazanırsınız.